Ayası mesela anlatsın. Ya zaten anlamazsa anlaşılacak.
Ben şimdi size nasıl anlatayım D N A nedir?
Bana bak İbrahim.
Allahu Ekber. Baba şu an canlı yayında baba. Abi biri mi izliyor yoksa o yorum mu? Mobizen yorum. Mobizen yorumuymuş ya. Canlanıyorum bir de. Baba ben canlı yayının yorumlarını... Oo hoş geldin kanka. elli abone oldum. elli abone olunca bir gün beklemek zorundaymışız canlı yayın açmak için. Ben de beklemek istemedim. Mobizen'in direkt şeyini yaptım. elli abone olmadan da canlı, canlı yayın... Hiç sen ne yapıyorsun? Canlı yayında açılabiliyormuş elli abone olmadan da ben yeni öğrendim. Sana da hoş gel, hoş buldun yani. Video açayım mı? Sesim geliyor değil mi? Bir de onu da söylesene. Sesim geliyor mu? Tabi bu benim kendi internetim olduğu için çok da iyi bir şey değildir. Sen hala... Kanka öyle göstermeden şey yap. Şu an canlı yayında biri var mı acaba? Y T Shorts kanka hala canlı yayında mısın? Ay değilsin herhalde.
Asyolum, Diva Topi Party, P U B G Mobile, Brawl Stars, Roblox. Sonra bu diyorsun. Twitch, TikTok, Instagram, Play Store, YouTube, WhatsApp, Spotify. Bir tane şarkı açsam bir şey olur mu? Bir de bunlar reklam içeriği değildir, yanlış anlamayın. Bak bunu ben hani motorun gözüktüğü videolar var ya, Roblox oyunu oynarken çok dinliyorum.
Islanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez.
Ses geliyordur inşallah. Ay, göstermedim kendimi.
Diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana. Nasıl da yakınken öyle bu rüyadan biri. Biri beni uyandırır, saatler geçmiyor.
Yor.
Bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Rüzgar artık esmiyor. Allah da yetmiyor.
Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum.
Olur. Ee, sanırım yüzüm gözüktü ya.
Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum.
Y T Shorts kanka.
Üzgünüm sevgilim.
Şu an canlı yayındaysan sana güzel bir haberim var. Ya yarın ya da bugün yüzümü gösteriyorum. Vallahi artık dayanamıyorum. Benim yüzüm zaten ifşalandı. Bunu siz bilmiyorsunuz. Bu kanalda benim yüzüm ifşalandı önceden. Hatta benim çok böyle dört artı beş hesabım vardı. Hatta ben size o beni ifşaladılar Instagram'da. Buraya kadar geldi. Orada benim yüzümü de şey yap. Oğlum canlı yayın çok ilerlemiş. Bunu yaymaya çalışıyorum arkadaşlar ben. Çocuğun üzerine erkeğin olmuştur. Yansıcı adres. Valla Eylül'ün çikolatası bilgi naz kapandı. Valla çok iyi. Şu an sesim geliyor mu? Selim Keskin hoş geldin. On açmış. Şu an video açmaya çalışayım mı? Belki açabilirim. Bilmiyorum. Ama sonradan zaten geliyor sizin yorumlarınız. Onu fark ettim. Benim internetim değil. Tamam, otistik videolar açayım mı? <laughs> Canım.
Evet geldi de bir yorumlar geldi. Ben aç. Elimden geldiğince açmaya çalışacağım. Yüzümü göstereyim mi? Buna hayır diyebilirim mi bilmiyorum. Birazcık sonradan geliyor da yüzümü göstereceğim ben ya. Dur bekle, yorumları kapatmam lazım. Ee, direkt ben yüzümü değil galeriden göstermeyi. O benim en son çekindim. Çok çirkin çekindim. Ben bunu sabah kalkınca çekindim. Bu aslında eski bir tane fotoğraf buldunuz mu hiç? Linkini vereyim mi lan bunu nasıl indireceğinizi? Aha, ne gülüyorsun oğlum? Şu an yüzüm nasıl hiç bilmiyorum ama kameradan yüzümü göstermeyi deneyeceğim. Maşallah maşallah. Teşekkürler. Ya Y T Shorts kanka sen bilmiyorsun ama benim daha önceden yüzümü ifşaladılar. Entit dört yüz kırk dört diye. Ya aslında bu kanal önceden Borolo hayranı olarak açılmıştı, tamam mı? Ben öyle açtım. Video çekeceğim, Instagram'da hesap açayım dedim. Ya ecelim olacak, benim hayatımı bir yılda karartacak o şerefsiz Chris beni gruba, gruba aldı. Gruba alınca da bu Entit dört yüz kırk dört'te tanıştım. Yok konseye falan girdim. Adamlar benim arkamdan iş çeviriyormuş. Sonra beni attılar. Ben onların banka hesapları falan ne? Ne kim lan o? Kanka adam var ya çok güçlü ama göreceksin tam bir it kopama. Ben onun banka hesapları falan her şeyini çıkardım ortaya. on dört yaşında. Heh, soyadı da Çakal onun. Zaten kendisi de Çakal. Baba soyadı çok iyi gelmiş ona. Ya benim yüzümü daha önceden ne ifşaladı. Hatta ben şu an Instagram hesabımda göstereyim. İstiyorsanız oradan deyiz. Bir şey diyeyim mi? Numara vereyim. <laughs> Değil kim? Bir yıl önce dedim yani beni tam on bir yaşındayken ifşaladılar. Şu an on iki yaşındayım da iki bin yirmi altıda on altıya giriyorum. Ay on üçe giriyorum. Tövbe tövbe estağfurullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne diyorum ben ya? Benim dilime bir şey oldu. İşçetiyiz hallederiz. Bak. Dost muyuz sonsuza kadar <laughs> diyor. Ondan sonra da şey oluyor. Dermişim diyor. Sen çeteyiz hallederiz dersin de donunun markasına kadar bulur. Çocuk benim giydim terliğim markasına.
Dost muyuz?
Ha bak bak. İzi... Lan oğlum.
Sonsuza kadar.
Bunun sonu çok iyi de ilerlemiyor video.
İnersem
Böyle değil, tamam, bunlara geçecek birazdan. Abi bir de benim adım Otistik Efe.
dövermişim.
Otistik alttan. Dur bekle. Tamam açıyorum anne kapıyı. Allah şu an annem geldi de canlı yayını kapatıyorum baş.